Herkese merhaba. Bu hafta elime ulaşan BilimTeknik sayısıyla alakalı Metaverse dosya başlığıyla ilgili ve diğer dergi içerisindeki bazı konularla ilgili genel olarak konuşmak için bu kaydı tutuyorum. Uzun zaman oldu, farklı konular birikti ama bu videoyu da o farklı biriken konuları konuşmamak için çekiyorum aslında. Dergiyi ilk açtığınızda değişik haberlerle karşılaşıyorsunuz ama ben ilk eleştirim derginin editoryal kısmında yazdığınız bir eleştiri yazısına ya da bir yazı önerisine, bir yoruma, eleştiriye aylar sonra dönülüyor olması. Haberler nispeten güncel ve o anlamda gayet tatmin edici, doyurucu bir haber kuşağı var. Ama bazı haberlerin kaynakları verilmiyor ve bu içerideki yazılarda da var. Ve kaynaklar alt alta yazılarak hani hangi bilgi hangi kaynaktan alındı bu belirtilmiyor. Sesleri elektriğe dönüştüren bir kumaş çalışmasından bahsetmişler. Gayet ilginç bir çalışma. Piezoelektriğe benziyor. Tek başına dönen kara deliklerle ilgili bir haber var yine ama bu aslında Hawking'den beri bilinen bir durum. Çok yeni bir şey yok. Yeni bazı şeyler var ve bu gözlemlenmiş olmasıyla alakalı yeni bazı konular var. Ama yani bir de danışma kurulunun bu konularda danışılan kişiler de önemli. Yani haberi biraz geçmişiyle birlikte vermelerinde de fayda var. Gelelim Metaverse konusuna. Metaverse her zaman gündemde olmaya başladı artık. Her nereye baksak orada görüyoruz. Benim yaşlarda daha da yaşlı olanlar bilirler. Second Life diye bir şey vardı. Daha sonra sanal oyunlarla birlikte bu işte en yakın zamanda çocukların oynadıkları ev yapılan Minecraft gibi uygulamalar, Blockcraft belki onun çakması ama o tür uygulamalarla arttı. Metaverse bir dünya aslında meta toplamı demek. Universe'lerin, evrenlerin, farklı farklı dijital evrenlerin bir ortamda toplanmasıyla alakalı bir kavram. Bu yeni gibi lanse edilmesinin temel sebebi Facebook'un bu konuda çalışmaları yürütmeye başlaması ve bunu toparlayıcı, derleyici bir platforma dönüştürme gayreti. Tabii bunun Değişik altyapıları var. Özellikle bizim için ilgili olan şey eğitim boyutu. Eğitim boyutu da biyolojik olarak evrim geçirmediğimize göre, yani beynimizde üst fonksiyonel bazı gelişmeler olmadığına göre bunun aslında biraz metaverse bizi değiştirecek, biraz da biz metaverse'ü değiştireceğiz. Bu konuda neler yapılabilir diye şöyle bir baktığımızda tabii kimlik, kişilik, bir beden tanımlaması gerekiyor. Arttırılmış gerçeklik, insan bilgisayar etkileşimi, yapay zeka, blok zincir, bulut ve uç bilişim sistemleriyle ilişkili boyutları var. Yani daha birleştirici, kapsayıcı bir şey. Bu aslında pandeminin yansımaları olarak görebiliriz. Bu pandemide ortaya çıkmış olan bir ihtiyaç, böyle bir dünyayı kurmak. Hem bilgisayarınızla, dijital işlerinizde, günlük işlerinizle uğraşırken hem de eğlenme amaçlı, tanışma amaçlı bir farklı bir ortam. Tabii burada avatarlar geliştirmek, yeni dijital ortamda sosyal yaşam, bu metaverse dünyasına bir içerik üretilmesi, bunların eğitim amaçlı kullanılması, yeni araç gereçler, eldiven, gözlük gibi şeylerin tasarlanması bir ekonomiyle ilgili ve burada gerçek paradan dijital paraya dönüş ve bu dijital paranın oradaki dijital ihtiyaçlar için harcanması gibi çok değişik yansımalar olacak. Yani pandemi belki Metaverse'ü doğurdu ama Metaverse de pandemi sürecindeki bazı ihtiyaç duyduğumuz şeylerin gelişmesine sebep olacak. Dergi detaylı bir şekilde tüm Metaverse ile alakalı başlıkları güncel fotoğraflarla birlikte derlemişler. Güzel bir dosya oluşturmuşlar. Ancak dediğim gibi bu bir popüler okuma sağlıyor. Daha detaylı okumak için bu alanda yapılmış çalışmalar incelenmesi gerekiyor. Özellikle etik konularda ve ilerisiyle ilgili Metaverse'ün hedeflenen hedefleriyle alakalı okuma yapmak lazım. Burada eğitim neresinde bu işin? Eğitim bu işin her zamanki gibi düzenin korunmasında. Yani toplumsal alanda biz eğitimi neden kullanıyoruz? İyi bir vatandaş yetiştirmek için genel anlamda. Ya da iyi bir bilim insanı yetiştirmek için. Metaverse dünyasında eğitimin temel amacı ise iyi bir Metaverse kullanıcısı oluşturmak aslında. Bu anlamda hani eğitim bilgiye ulaşma boyutuyla eğer Metaverse'te yer edecek olursa çok rağbet bulacağını zannetmiyorum. Ama Metaverse dünyasında ilerleme amacıyla nasıl ki biz günlük eğitim çalışmalarını yaşam becerileri üzerine inşa etmeye çalışıyoruz. Metaverse eğitimi, orada yapılacak eğitimin de Metaverse dünyasını daha verimli kullanma tabanına yaslanan bir eğitim olması lazım. Yani bu ilk, yani yeni karşılaşılan bir durum. Bu çok önemli. Yaşadığımız dünyaya ait eğitim yaklaşımlarımız yaşadığımız dünyada ihtiyaç duyduğumuz bilgiler üzerine kurulu. Eğer siz Metaverse'le yaşadığımız dünyaya ait ihtiyaçları anlatmayı hedefleyen bir eğitim yaklaşımı oluşturacak olursanız burada başarısızlıklar söz konusu olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Tabii bu pandemi sırasında dergide bu psikolojimizin nasıl etkilendiği ile alakalı araştırmalar yapan bir araştırmacımıza verilen ödül de çok önemli. Ben dergide özellikle şu çalışmaya, Amazon'un Glove dediği Amazon Glove çalışmasına şöyle bir görsel de paylaşmışlar. Bu internette de bulunabilir büyük ihtimalle. Bu aslında eğitimsel anlamda çok önemli bir atılım ama yine göz ardı ediliyor. Bu bir projeksiyon boyutu da var. Yani karşıda görüntüsünü aldığınız kişiyle ilgili konuşmalarınız mevcut olduğu gibi kişinin görüntüsünün altında da projeksiyonla büyüterek oluşturulmuş bir ekran var. Yani çocuğun birebir bir eğitim uzaktan ve birebir canlı eğitimleri çok daha etkin hale getirebilecek, evde eğitimi çok büyük oranda destekleyecek bir çalışma. Yine pandeminin ürünlerinden bir tanesi, bize çıktılarından bir tanesi. Bu teknoloji eğer hızlı yaygınlaşabilirse faydalı olabilecek bir teknoloji. Eğitim teknolojileri konusunda çalışan araştırmacıları bu konuda çalışma yapmaya öneriyorum, tavsiye ediyorum. Çünkü etkileşimi arttıran daha küçük bir cihaz, yani daha çok çocuklara hitap eden bir cihaz. Cep telefonundan daha üstün. Cep telefonu çünkü başka alanlara çekiyor. Cep telefonu tek başına eğitim amacıyla kullanılamıyor. Sadece bu boyutu değil, yani eğitim odaklı kullanılması boyutu değil. Bu Amazon Glove'un o yansıtma masaya dibine verdiği görüntü de çocuğun öğretilmek istenene odaklanmasını sağlayan bir başka dijital tasarım, teknolojik gelişme. Bu anlamda önemsiyorum bu gelişmeyi, teknolojik gelişmeyi.
Başka, evet, bir de SİHA'larla ilgili dergide çok sayıda fotoğraf ve tanıtıcı yazı var. Bunlar internetten de bulunabilir ama ben güvenlik amacıyla bu tür görüntülerin ve detayların ulusal bir dergide paylaşılmasını doğru bulmuyorum. Bunu bu güvenlik açığı olarak görüyorum. Yani tanıtma amacıyla yapılmış olsa dahi bunlardan daha fazlası istihbarat birimleri tarafından yurt dışındaki temin edilmiş olsa dahi yani popüler bir dergide orijinal fotoğrafları içeren bu kadar bir anlatımın olmasını doğru bulmuyorum. Teorik daha farklı çalışmalar yapılabilir. Yani farklı ülkelerin geliştirdikleri teknolojiler odağında bir karşılaştırmalı bir yazı yazılabilir ama bu yazıyı, bu derece detaylı olan bir yazıyı şüpheyle karşılıyorum. Dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, Isaac Newton ve bilim devrimi ile alakalı güzel bir bilim tarihinden notlarla ilgili bir şey var. Yani genelde bir şey derinlemesine anlatmamış ama bir çerçeve sunması açısından çok güzel bir yazı. Onu okumanızı tavsiye ederim. Ve böylece bilim tekniğin Mayıs sayısıyla ilgili yorumlarım bu kadar. Tabii basın maliyetleri giderek artıyor ama son derece ucuz ve faydalı bir dergi, BilimTeknik Dergisi ve diğer meraklı bilim, meraklı minik bilim çocuk gibi diğer dergiler de birlikte aslında okuma amaçlı güzel bir yatırım olarak düşünülebilir. Derginin daha da iyi hale gelmesini istiyorum. Ve bence eğitim amaçlı böyle bir dergi, özellikle bilim eğitimi amaçlı böyle bir dergiye ihtiyaç var. BilimTeknik şu haliyle benim zihnimdeki bilim eğitimi dergisine karşılık gelmiyor. Çünkü belli bazı temalar olsa da temaların öğretim programı ile ilişkisi yok. Olması gereken ne? Olması gereken şu, ulusal bir çerçeve çizip bir çerçeve öğretim programı, çekirdek öğretim programı hazırlayıp burada beceri odaklı bir tanımlama yapıp bu tür dergilerin o ayki beceri odaklarına odaklanmış, becerilere odaklanmış yazılar içermesi ve eğitimcilerin o metinleri kullanarak, oradaki araştırma etkinlikleri kullanarak kendi belirlenen, daha önceden tespit edilmiş çekirdek becerileri için kullanması dergi. Yani şu haliyle biz bu hafta işte elektrikle alakalı çocukların gözlem becerilerini geliştirmeye yönelik çalışmalar yapacaktık diyerek burada kullanabilecekleri bir metin yok. Yani bu anlamda BilimTeknik, popüler bilimsel gelişmeleri okuyucusuyla buluşturmaya çalışan nostaljik, çok öyle bilimsel bir dergi değil benim gözümde. Ben öyle düşünüyorum. Yani bilimsel olması daha çok kaynaklara hitap etmesi gerekiyor. O zaman popüler olmaktan çıkar. O da bir başka handikap ama eğitim boyutu olacaksa ve popüler olacaksa mutlaka öğretim programına paralel bir içerik sergilemesi lazım. En azından birkaç yazısıyla haftalık birkaç sayfalık yazısı öğretim programına paralel olmasında fayda var. Bu tür videoları daha çok çekeceğim herhalde. Lütfen yorum yazın. Abone sayısının artmasına gerek yok ama abone olursanız sevinirim. Yani kendinizi zorunda da hissetmeyin ama yorum yazabilirsiniz. Şimdilik çok abonem olmadığı için rahat rahat yazıyorum. Şu anda dergi paralelinde böyle bir konuşma yapmak istedim. Bir de tabii Meraklı Minik diye bir dergi elime ulaştı. Ayın başında çıkan iki dergi bunlar. Burada bu dergiyi şöyle bir baktığımda da genelde tabii çocuklar için bir hazırlık olmasına rağmen yine de bazı çok zor konuları çocukların ilgisini çekebilecek şekilde resimleyerek basit hale getirmeye çalışılıyor. Burada verilen kartlardan şeyi çok beğendim. Gelişimsel olarak bir kişinin çocukluk, gençlik ve yaşlılıkla ilgili gelişimsel farklılıklarını ortaya koymasıyla ilgili sevgili seyirciler, insanın kendi varlığının değişmesi, düşüncesinin, nesnesinin kendisinin olması, kendisi üzerine düşünmesi çok zihinsel becerileri geliştiren bir süreç. Dolayısıyla çocuğun kendi küçüklük fotoğraflarına bakması, şimdiki fotoğraflarına bakması, annesinin küçüklük, gençlik, şimdiki fotoğraflarına bakması, babanısının, dedesinin, babaanne, anneannesinin Bu tür karşılaştırmalı fotoğraflara bakması gelişimini anlaması açısından son derece önemli ve bunların belki 10 kitap okuma, 10 kitaptan daha fazla büyük bir katkısı oluyor çocuğa. Bunları önemsiyorum. Yani albümlere birlikte bakmak deyip küçümsememek lazım. Gelişimsel yüzündeki, saçının rengindeki, boyundaki gelişimler, fizyolojik gelişimler, psikolojik gelişimler, değişimler. Bunları albüm incelerken konuşmak, fotoğrafın hatırasıyla birlikte konuşmak. Ah, o zamanlar ne deliymişim, böyle böyle işler yapmışım gibi hikayesiyle beraber o fotoğrafları konuşmak zihinsel gelişim açısından son derece önemli. Bunu ihmal ediyoruz. Bunu öğretmenler, aileler evde yapmalı ama öğretmenler de, örneğin sınıf öğretmenleri birinci, ikinci, üçüncü sınıfta çektikleri fotoğrafları da albümleyerek ya da dosyalayarak başka da bir yöntemle ya da dijital hale getirerek arada bir üzerinden gitmek, o fotoğrafları hatırlamak, bazı kritik fotoğrafların çıktısını büyüterek falan belli duvarlarda sergilemek. Bunlar önemli şeyler. Beyni hatırlatıyor. Hatırlatıcılar o konuda derinleşmeyi sağlıyor. Tıpkı dağcılar gibi, dağcılarda da istasyonlar vardır. Oralarda güçlü destekler oluştururlar ve herhangi bir sıkıntıda bir alt üst ya da bir üst istasyonda güvenceye alırlar kendilerini. Bu hatıra oluşturma işi de zihnin belli bazı istasyonlar koymasıdır. O istasyonları hatırlattıkça o öğrenme tekrarlanır. Yani bu son derece önemli bir şey. Hem kendini fark etmesi, kendini sınıf içerisinde konumlandırması açısından hem de o öğrenme etkinliğinin geriye dönüşlerle tekrar hatırlanarak daha kalıcı ve daha derinlemesine öğrenmeni destek olması açısından bunlar çok önemli. Yani bir fotoğraf deyip geçmemek lazım, bir video deyip geçmemek lazım. Hatıralar oluşturmak ve bunları kayıt altında belli periyotlarla tekrarlamak öğrenmeye ve zihinsel gelişime son derece katkı sağlayan şeylerdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.